Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Başkan Erdoğan Putin'le görüştü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Erdoğan-Putin görüşmesinde Türkiye-Rusya arasındaki ticaret hacminin artırılması, Dağlık Karabağ, Suriye ve Libya'daki gelişmeler ele alındı. İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre görüşmede Türkiye-Rusya arasındaki ticaret hacminin artırılması başta olmak üzere iki ülke ilişkilerini geliştirecek adımlarla Dağlık Karabağ, Suriye ve Libya'daki gelişmeler ele alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede Dağlık Karabağ'daki sorunu çözmeye ve bölgeye kalıcı istikrar getirmeye dönük olarak atılan adım kapsamında gözlem ve denetleme amacıyla Türkiye'nin Rusya ile kuracağı ortak merkezin en kısa zamanda faaliyete geçmesini beklediklerini ifade etti. Azerbaycan'ın topraklarının bütünüyle iadesine ilişkin hassasiyetine işaret eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, uygulama süresince Ermenistan tarafının kalıcı çözümü zorlaştırmasına ve anlaşmaya ilişkin sorumluluklardan kaçmasına izin verilmemesi gerektiğini vurguladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Minsk grubunun diğer eş başkanlarının barış çabalarını eleştirmelerini anlamanın mümkün olmadığını da dile getirdi. Suriye'deki ihtilafın sona erdirilmesi için de Dağlık Karabağ'da olduğu gibi hızlı ve somut adımlar gerektiğine dikkati çeken Cumhurbaşkanı Erdoğan, Libya'nın birlik ve bütünlüğünü korumak için hem siyasi hem askeri görüşmelerde Türkiye ve Rusya arasındaki işbirliğinin sürdürülmesi gerektiğini ifade etti.